Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cümbür cemaat bir sabah gezisindeyiz. Ee, videoya başlamadan önce söyleyeyim şunu arkadaşlar unutmadan. Geçen gün paylaştığım üç tane köpek getireceğim demiştim köye. E, onlardan birinin arkadaşlar sonradan fark ettim ki biraz rahatsızlığı var. E, tedavi amaçlı orada bıraktım ve buraya getirdiğim zaman da biliyorsunuz bir iki yavrumuzu sonradan kurtarabildik. Şimdi durumları iyi. Şu biraz daha koyu olan. Bu arada erkek gelmedi. O biraz ağır başlı. Sultan'ı bekliyorum. O da birazdan gelir galiba. Bu yüzden arkadaşlar getiremedim. E, bunun için kusura bakmayın yani biraz köpek sayımız da zaten fazla. Köyde de sıkıntı oluyor. Bir on gün misafir edecektim ama e, bahsettiğim şeylerden dolayı getiremedim. Bu yaramazlar çok hareketlenmeye başladılar. Hiç ayrılmıyorlar. Böyle geliyorlar bizimle, ondan sonra da yoruluyorlar. Eve gidince de bir uyku çekiyorlar. Bakın hareketliler, çok hareketliler. Çok da güldürüyorlar bizi. Zalo. Ne yapıyorsun Zalo? He? Sana dediler ki geçen gün çektiğim videoda Zalo, sen hareketli değilmişsin. Şimdi Zalo'mun kardeşlerini çektim arkadaşlar. Orada söylediniz. E, bazı arkadaşlar yorum yazmış. İşte Zalım bu kadar hareketli değil. E, bu arkadaşlar o şeyi fark edememişler herhalde. Köpeklere dikkat ederseniz biz içeriden çıkardık. Köpekler sürekli Zalım gibi böyle gezen tozan değiller. O yüzden bir çıkınca bir hareketlenme oluyor. Zalım dağ bayır geziyor. Mesela Zalım geceleri çok aktif. Buralara kadar geliyor. Geziyor, tozuyor arkadaşlar. O yüzden biraz uykucu olması normal. Aslan. Ne haber? Tasmanı çıkarttırmadın bize. Heh? Hem iyi şimdi arkadaşlar böyle sabah sabah bir serin havada. Aslan bir koku alıyor ama ne olduğunu anlayamadım. Aslan hadi gel yürü gidelim. Yani Zalım aslında çok hareketli arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Zalım sürekli böyle koşturup oynuyor. E biraz tombik tabii. Zalım. Şunlara bak. <laughs> Gel buraya gel. Hadi gel. Hadi gel. Siz hiç yerinizde durmayın, tamam mı? Bak orada erkek ne kadar asil. Hiç oyun bile oynamıyor arkadaşlar. Aynı Azap da öyleydi küçükken. Böyle çok ağır başlı bir köpek. Zeyna, sen niye gitmedin kızım? He? Bu aralar Zeyna'nın arkasında çok köpekler geziyor arkadaşlar. Erkek köpekler. Zeyna'da bir değişiklik var galiba. Biraz Zeyna'nın huyu suyu değişti. Zeyna bir sürpriz yapabilir yani. Bugün özellikle dikkat ettim. Mesela sabah boğarın ilacı vardı biliyorsunuz, uyuz olmuştu. Onu yaptım. Boğarı yakaladım fazla aydınlık olmadan. Boğar bayağı bir ilgi gösterdi Zeyna'ya. Normalden daha fazla bir ilgi. Azap ilgi gösteriyor. Mesela aslan az önce açtığımda Zeyna'nın etrafında bayağı bir gezdi. Zeyna'nın bu aralar biraz değişik. Zalo. Ne yapıyorsun lan orada? Kızıyorum ama sana. Yavrulara çok sert davranıyorsun. Koşuyorsun, üstünden atlıyorsun. Çarpıyorsun. Biraz kızdım zalıma. Yavaş yavaş anlayacak o da beni. Siz de geleceksiniz yani böyle. Bu arada Sultan gelmedi arkadaşlar. Aslan ne haber oğlum? He? Yaman nerede? Arkadaşlar bugün Yaman'ı veterinere götüreceğim. Yaman yine eski haline döndü. Yemek yiyemiyor. Veterinerle geçen gün görüştüm. Hemen dedi yapalım dedi. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm.
Şimdi normalde Ankara'daki veteriner bunu altı ayda, yedi ayda olabilme ihtimalini söyledi. Belki hiç olmaz dedi ama yine de olabilir dedi. Ama iki aydan kısa bir sürede Yaman'ın çenesi yine tamamen kapandı arkadaşlar. Birkaç kere e, elimle biraz açmaya çalıştım ama fazla da zorlamak istemedim. Şimdi bugün veterinere gideceğiz. Bunu e, veterinerle görüştüm. Ayaklarımın altında gezmeyin, bak düşüreceksiniz beni. Aynı aslan gibisiniz siz de. Köpekler de kayboluyor bir yandan. Ee, Yaman tam anestezi alacak arkadaşlar veteriner. Ve çenesini güçle açmaya çalışacağız. Ve bu Ankara'daki veteriner şöyle söyledi. Şu anda dedi o kesilen, alınan bölge tam olarak kemik oluşmamıştır. Kıkırdak halinde bir araya gelmiş olabilir. Ee, bu şekilde belki veteriner tam anestezide çeneyi açabilir. Yani o dokuyu kırabilir. Tabi bu arada Yaman bunları hissetmeyecek. Yaman e, çenesi açılınca çenesini açtığımız yerin arkadaşlar o ağzının o içine bir şey kapatacağız. Ya bir şey koyacağız. Bu sayede ağzı açık kalacak arkadaşlar. Yani çok üzülüyorum. Çok büyük heveslerle gittik yaptırdık. Bir, bir mutlu olduk derken çok kısa süre sonra yine mutsuz olduk. Şimdi Yaman'a bakıyorum. Yaman da mutsuz. Yine çenesinin kapandığının farkında. Keşke böyle olmasaydı, en azından daha iyi geçen bir ameliyat olmasını bekliyordum. Ee, çenesi açılınca arkadaşlar Yaman'ın işte oraya böyle ağzı açık kalacak şekilde bir şey koyacağız. Ağzını kapatamayacak uyanana kadar. Uyandığı zaman eğer çok ağrı sızı hissetmiyorsa e, o biraz daha duracak arkadaşlar. İşte bu şekilde bir şeyimiz var. Düşüncemiz var. İnşallah olur. Sizler de dualarınızı eksik etmeyin. Yani Yaman'a elimden geleni yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ee, bugün dediğim gibi götüreceğiz. Yaman'ı tekrardan o çenesini o şekilde yaparak açacağız arkadaşlar. Yani morali bozuk hayvanın, hissediyorum, üzülüyorum. Yemek yiyemiyor gene. Yani arkada mı kaldınız? Ne oldu? Heh?
Eyvah. E ne yapacağız şimdi sizinle? Bak bu cesaretli. Atlayacak suya. Üşürsün kızım, dur. Dur ah be kızım ya. Ben size ne yapacağım? Böyle geliyorsunuz benim arkamdan. Bu arada burada bir şey düşmüş. Bunu zalıma bağlayalım. Zalıma bir tasma almam gerekiyor. E, bu sivri tasmalardan. Aha Yaman geldi. Neredesin lan Yaman? Heh? Gel bakayım gel. Yaman. Hadi gel. Heh, gördün mü? Ben sana gel dedim, gelme dedim değil mi? Ha, ondan sonra hu. Atlayacağım, başka çare yok. Alışacaksın böyle şeylere. Onlar da ona bakıyor. Gel küçük küçük küçük. Buradan gel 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 gel. Gel gel gel. Oradan geçemezsin gel. Gel ben seni alayım en iyisi gel. Gel bakayım buraya. Oradan atlayamazsın, korkuyorsun normal. Gel. Gel bakayım kucağıma. Heh. Şuradan geçelim gel. Gel küçük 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 küçük. Gelin başımın belası oldunuz siz benim gel. Sabahınız akşamınız yok sizin. Gel. Tamam ne yapıyorum? Gel. Zeyna. Nereden geçeceğiz Zeyna? Heh, şuradan geçelim. Gel bakayım. Heh, hadi yürü. Hadi git gel. Havada soğuk. Soğuklar başladı arkadaşlar burada. Akşamları, sabahları güzel soğuk oluyor. Gel bakayım hadi. Gel, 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 gel. Heh. Yaman sen de gel oğlum hadi. Yaman gel oğlum hadi. Azap. Aslan. Bu arada o yaramaz böyle köyde açık. Şimdi köye döndüğüm zaman hemen kısa sürede Aslan ve Azap'ı bağlamam lazım, yoksa şakaya gelmez. Geçen gün zaten Azap kavga etti. Yine durumlar karışacak. Gelin buradan gidelim siz gelin. Yolumuzu değiştirdik. Heh. Yaramazlar.
Hadi gelin buradan gidelim. İnşallah bugün tahmin ettiğimiz gibi olacak arkadaşlar. İnşallah e, sıkıntısız bir şekilde çenesini açacağız Yaman'ın. Dediğim gibi açtıktan sonra e, bu dediğim şeyi uygulayacağız. O sayede belki yine eski haline dönüşebilir. Yani zor bir iş. Ama biz de elimizden geleni yapacağız. Yani tekrar Ankara'ya gidip ameliyat ettirsek gördüğünüz gibi sonuç iki ay sonra yine değişiyor. Yani artık ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Bugün tek şansımız o. Şimdi erkenden götüreceğim. E, veterinerle görüşeceğim. Heh. Yaman. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya Yaman. Gel lan buraya Yaman. Aslan parçası gel bakayım hadi. Bizim bu üçkağıtçı azaplı aslan nereye gittiler? Heh, bir ses geliyor aslanın. Bazen şu zilleri işe yarıyor. Hadi gel. Haydi gel. Aferin benim paşama. Heh, hadi gelin bakayım. Yanındaki sultan. Azap'ın heh, hareketlerinden anladım zaten sultan olduğunu. Şimdi uzaktan Zalım'la sultan biraz benziyorlar. Renk olarak. Gelin bakayım böyle gel. Sultan. Bak ananız geldi. Hadi gidin yanına. Beni biraz rahat bırakın. Heh, gördü annesini. Gel Sultan gel. Bakın nasıl bakıyorlar. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Fark etti. Küçük küçük. <laughs> Wow, wow. Sultan ne haber kızım? Nerede kaldın? He?
Heh, çalıların arasında Zeyna var orada. Sabah sabah iş çıkarmayın. İyi anlaşıyorlar bu aralar maşallah. Gel gel. Tamam kızım hadi. Bak rahat durun. Zeyna hayır. Sultan sen de rahat durun kızım hadi. Gel bakayım böyle. Zeyna rahat dur. Rahat dur. Gel böyle yürü. Öyle yapma. Bak sana artık kızmaya başlayacağım. Yürü. Yapma öyle. Gelin siz de buraya. Şimdi bir de köye gideceğiz. Bölükle uğraşacağız orada. Tamam kızım. Zeyna rahat dur bak öyle şeyler yapma. Yani bu kadar köpek var. Üç tane daha köpek getireceğim. Bendeki de iş. Yani artık en sonunda böyle davar sürüsü gibi köpek zaten şurada baktığınız zaman nereye dönsem köpek var. Ee, o akşam öyle bir değişiklik anlamında o köpekleri getirmek istedim. Fakat sonradan düşündüm. Hem bir tanesi de hasta arkadaşlar. Orada daha çabuk veterinere ulaştırılır. Daha iyi olur. Bizim yavrularımıza da gelir, bulaştırabilir. Burada e, bu köpekler yabancı köpek olduğu için onlara e, zarar verebilir. Yanlış bir karardı. E, bir video paylaştık öyle ama sonradan da işte vazgeçtik. Dediğim gibi yani bunun için de kusura bakmayın öyle. Bunları getirmek istediğim ama getirmemek en iyisi olacaktı. Zeyna gördüğünüz gibi sürekli böyle Sultan nereye oraya sıkıştırıyor. Zeyna'ya dediğim gibi yavaş yavaş kızmaya başlayacağım. Zeyna yapma dur. Dur. Dur kızım. Bunu artık anlaması lazım arkadaşlar. Aslan. Aslan. Ne yapmışsın sen kendini hep ıslatmışsın ha? Aslan. Ne yapmışsın kendini hep ıslatmışsın. Arkadaşlar bu aralar soğuklar başladı. Dikkat ederseniz aslan yeniden bir kilo alma durumuna geçti. Kışın dediğim gibi daha iyi oluyor aslan. Sıcaklar nedense aslanı etkiliyor. Zalo. Gel bakayım buraya Zalo. Heh, gel bakayım. Kızdım ben sana sabah, o yüzden gelmiyorsun değil mi yanıma? Yavrulara sert davranıyorsun. Bir gün bir şey olursa yavrulara görüşürüz seninle o zaman. Ayaklarımın altında geziyor yavrular. Heh, koşun bakayım hadi. Hadi.
Bugün birkaç saat içinde yola çıkacağız arkadaşlar. Dediğim gibi dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah olur. İnşallah yapabiliriz. Bugün size bir müjdeli haber verebilirim. Bugün eğer olursa imkanım, veterinere götürdüğüm zaman ve veterinerden çıktıktan sonra İnşallah güzel bir haberle sizin karşınızda oluruz. Sabah gezimizi yaptık. Şimdi Azap'la Aslan'ın bir an önce bağlamam lazım. Bölük şu anda serbest. Yani bana, bana öyle geliyor ki bölüğü kesin yoklayacaklar. Bölüğü kesin böyle bir üstüne gidecekler. Ben de ondan önce biraz hızlı gitmeye çalışayım. Azap'la Aslan Karabaşların mekanına geldiler. Köye geldik bu arada. Burada bir hareketlenmeye başladılar. Kendi şeylerini yine belli etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi o tarafa gittiler. Dediğim gibi ben onları bağlayayım bölükle. Bir sıkıntı çıkmasın. Yaman'la ilgili de arkadaşlar bugün dualarınızı bekliyorum. İnşallah iyi olacak. İnşallah iyi haberleri de sizlere bugün ulaştıracağım. Birazdan yola çıkacağım. Gel buraya gel. Gelin bakayım buraya. Hadi gel. Gelin hadi. Hadi gel. Azap. Haydi oğlum benim. Böyle sabahlar daha rahat oluyor Azaplı aslanı gezdirmek. Gündüz vakti çıkaramıyorum arkadaşlar. Kesin bir sıkıntı çıkıyor. Kesin bir vukuat işliyorlar. Şu anda da hemen hemen daha yeni insanlar uyanmaya başladı. Ben de bu saatlerde geziyorum. Bir tek şurada davar oluyor. Bakın Zeynep'i görüyor musunuz? Sultan'ı rahat bırakmıyor. Sürekli arkasında, sürekli arkasında. Zeyna öyle şirinlikler bak yapıyorsun ama şu işe biraz son ver kızım. Yapma, tamam mı? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. İnşallah bugün Yaman iyi olacak. Beklentimiz o. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.